Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Çok şükür Rabbime. Hanımlar, bugün sizlere gördüğünüz gibi şöyle ön hazırlık yaptım. Çiçek yapımı yapacağız. Böyle motifleri birleştireceğiz. Ben 4 tane motifimi yaptım. 5 motiften oluşuyor. 5.'yi de sizinle birlikte yapacağız inşallah. Allah kısmet ederse. Bunun için gerekli malzemeler hanımlar. Şöyle evde parça arta kalan patiklik iplerimi kullandım. Ben 3 renk kullanacağım. Bir tane yeşil, bir tane beyaz, bir de kırmızı kullanacağım hanımlar. Tığım her zamanki gibi 2 numara 1.75 milim. Ben bunları ne yapacağım hanımlar? Toka yapacağım. Bayramda çocuklara dağıtacağım inşallah. Allah kısmet ederse. Bakın şöyle daha önceden yine yaptığım tokalarım şöyle. Bunları da böyle bakın şöyle çiçekler yaptım. Bunlara lastik takmadım, takacağım. Allah kısmet ederse böyle bunları gelen çocuklara hediye edeceğim inşallah. Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Yeşil ipimizle başlıyoruz hanımlar. Yeşil ipimizi aldık. Şöyle işaret parmağımıza 10 defa dolayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben 10 defa doladım hanımlar. Siz daha kalın, daha kabarık durmasını istiyorsanız daha fazla dolayabilirsiniz. Şöyle tığımı geçirdim içinden. Tuttum şöyle bakın, ipimi aldım. İçinden geçirdim. Pardon, takıldı. Şöyle içinden geçirdim. Kapadım. Evet, bu halkanın içerisini aldığı kadar sık iğne yapın hanımlar. Benim diğerleri 19 tane aldı. Bunu da aynı sayıda yapacağım. Şurada bir karışıklık oldu hanımlar. Evet. Uç kısma kadar şöyle bir sayı belirleyin kendinize. O sayınca yapın. Çok sıkı yapma. Ben çok sıkı yapmadım. Çok sıksam daha fazla sık iğne olacak ama sıkmadım. Gevşek dursun istedim. Şöyle son geldiğim şu ilk başladığım yerden tığımı geçiriyorum. Şöyle bir kaydırmayla kapatıp bir tane zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum hanımlar.
Evet bakın şurayı şöyle sivrileştirelim. Şöyle şu şekil alsın yani. Şimdi kırmızı ipimize geçelim. Kırmızı ipimi aldım. Şöyle bir tane zincir çektim. Sıkılama. Bakın şurayı sivrileştirmiştik. Burası uç kısım. Şurası. Hemen üzerine ipimi, pardon, zincirimi çektim. Şöyle aldım, uzattım. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane yaptım hanımlar. Hanımlar istediğiniz iple yapabilirsiniz. Ben patiklik ip kullandım. Evinizde hangi ipler varsa onlarla da yapabilirsiniz. Lif ipleriyle de yapabilirsiniz. Bunları hangi alanda kullanırım derseniz bakın hanımlar. İnşallah kameradan çıkmamışımdır. Şöyle ikişer ikişer geriye doğru gidiyoruz. Evet, sona geldik. Şuna son üçünü birlikte aldık. Bir tane zincir çekiyorum ve tekrar ipimi kesiyorum. Burada kırmızı iple de bakın yaptık, bitirdik. Hemen şöyle iplerimi arkadan toparlıyorum. Şöyle bakın. Bu şekil hanımlar 5 tane, bakın 1 2 3 4 5. 5 tane yaprağımız oldu, çiçeğimiz oldu. Şimdi bunları birleştireceğiz ve devamını yapacağız. Evet hanımlar, şimdi ipimi, iğnemi, ipimi taktım hanımlar. Bu sonkini ipi uzun bırakacaktım, unuttum hanımlar. Siz uzun bırakın, kesmeyin ki iğnenizi takıp devam edesiniz. Şimdi hanımlar bakın, hani şuradan, pardon, şuradan şöyle sivrileme yapmıştık ya. Şöyle hemen buradan şöyle geçiriyoruz iğnemizi. Bir şuradan bir karşı taraftan şöyle geçirdik. Hemen diğer motife geçiyoruz. Yine aynı şekil şöyle geçiriyoruz. Hepsini sırayla bu şekil diziyoruz. Evet. Beşini de geçirdik hanımlar.
Şöyle bakayım ama döndü. Kusura bakmayın. Evet, şöyle. Bakın burası düz yüzü. Şöyle beşini de geçirdik. Şöyle sıkılayalım hanımlar. Şu şekil. Geldik, bakın buradayız. Şu son şeydeyiz. Bu sondakinden tekrardan şu ilk yaptığımızın içerisinden bir kere daha geçirelim şöyle. Dün akşam hanımlar baş parmağıma iğne battı. Öyle acıyor ki tutamıyorum. Evet, bakın şöyle bunları arkadan iyicene sıkıştıralım hanımlar. Şu uç kısmındaki başlangıç ipimizle geldiğimiz ipimiz, iğnemizdeki ipimizle ikisiyle birlikte şöyle iyicene şu şekil bakın ortası kapanacak şekilde iyicene sıkıştırıp şuradan hemen bir düğüm atıyorum. Evet, iyice sıkıştıralım. Tekrar bir düğüm daha atalım. Sonradan açılma olmasın. Evet. Bu şekilde hanımlar şöyle yine bir iki yerden yine şöyle tutturalım. Daha sağlam olsun çiçeğimiz. Şöyle her bir çiçekten bir tane alarak tutturalım. Burası bizim çiçeğimizin arka yüzü. Evet, iyice sıkıştırdık bakın hanımlar. Hemen burada şöyle bir düğüm atıp bırakalım. Evet, şöyle bir düğüm attım ve ipimi kesiyorum. Bakın şöyle bir şey oluştu ve şimdi devam ediyoruz. Tekrardan tığımızı alıyoruz hanımlar. Beyaz ipliğimizi alıyoruz. Beyaz ipimizi aldık. Yine şöyle bir tane sıkılama zinciri yaptım. Çiçeğimizi alıyoruz. Hemen şuradaki herhangi bir boşluktan bakın şuradan girdim. Şöyle 1 2 3. Bir sonrakine 1 2 3. Hepsini birlikte topladım. Bakın şöyle bir tane zincir çektim. Devam ediyoruz. Bu yaptığımızın tepelerinden şuralardan bakın zincirler belli zaten. Her birinden bir tane sık iğne yaparak örüyoruz.
Evet, sona geldik. Bakın. Şimdi tekrar ne yapıyoruz? 1, 2 ve 3. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. 1, 2, pardon, 2 ve 3. Hepsini birlikte topladık, kapadık ve tekrardan tepelerinden birer tane sık iğne yaparak devam ediyoruz. Bakalım. Bu şekil hepsini yapıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, hepsini yaptık, tamamladık. Bakın sona geldik. Hemen şuradaki ilk yaptığımızın tepesinden şöyle, şuradan tepesinden şöyle bağlayalım. Bir zincir çekip kapatıyorum. Bakın hanımlar, gerçekten çok güzel, harika bir çiçek oldu. Dediğim gibi hanımlar, ben bunları böyle hazırladım. Çocuklara inşallah bayramda hediye edeceğim, Allah kısmet ederse. Şimdi hanımlar, unuttum sizlere de söylemeyi. Ortasına bir tane inci koyacağım. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın siz. Ben bir tane de inci koyayım dedim. Şöyle ipimi ortadan geçiriyorum. İğnemi pardon. Evet, şöyle ortadan geçirdim. Hemen şurada bir tane incim var. İncimi alıyorum. Evet hanımlar, incimi iğneme geçirdim. Hemen şöyle tekrardan aşağıya dönüş yapıyorum. Şöyle ortaya tutturuyorum incimi. İncim krem birazcık hanımlar. Beyaz olsaydı daha iyi olacaktı ama beyaz incim yoktu. Evde var olan inciyi değerlendirdim. Siz istediğiniz şey koyabilirsiniz. İstediğiniz boncuk olur, inci olur. O yaptığımız hani şu yapraklar, çiçekler oluyor ya, onlardan olur, fark etmez. Her şeyi koyabilirsiniz. Evet hanımlar, bakın çok güzel, harika bir çiçeğimiz oldu. Evet hanımlar, bugün Arefe, yarın bayram. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'e hayırlı bayramlar nasip etsin. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.